Gözaltına alındığınız takdirde 24 saatlik bir hürriyetten yoksun kılınma süreci başlamış olmaktadır. Ancak kanunda aranan şartlar varsa bu süre uzatılabilmektedir. Ancak bu uzatmalar yine 24 saati aşan şekilde olamaz ve her 24 saatte bir gözaltı sürenizin uzatıldığına ilişkin bir tutanakta imza atmak istenecektir. Bilginiz olsun. Eğer gözaltı işlemleri uzun sürecekse en yakın karakola götürülüp orada nezarethaneye koyulabilirsiniz. Bu durumda üzerinizde herhangi bir ip var mı diye tekrar bir güvenlik araması gerçekleştirilebilir. Örneğin ayakkabınız bağcıklıysa ayakkabınızın bağcıkları alınmak istenebilir. Bunun nedeni kendinize veya başkasına zarar verme ihtimalinin önüne geçmektir. Ancak burada biraz keyfi bir durum oluşmaktadır. Örneğin 1 Mayıs'a katılmak gibi ya da herhangi bir protesto ve gösteri yürüyüşüne katılmak gibi oldukça temel bir hakkınızı kullanmak bir yere gittiğinizde ve gözaltına alındığınızda güvenlik araması adı altında olan şeyler sizin üzerinize baskı kurmak için uygulanmaya çalışılabiliyor. Temel bir hakkınızı kullanmak isterken birden gözaltına alınıyorsunuz, nezarethaneye konuyorsunuz ve size şu söylenebiliyor. Sen kendine zarar verebilirsin veya bir başkasına zarar verebilirsin. Ancak ortada zaten böyle bir emare yok ve bu sizi baskı altına alınmak için de yapılabilir. Siz bağcıklarınızı kendiniz çıkartıp vermek zorunda değilsiniz. Eğer bu uygulamadan rahatsız olursanız polise şunu söyleyebilirsiniz. Ben bunun gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ancak üzerimdeki kapşonun ipi veyahut ayakkabının bağcığı, bunu almak istiyorsanız kendim vermeyeceğim. İsterseniz siz alabilirsiniz diye pasif bir konumda kalabilirsiniz.